Bugün sizlerle sağlıklı bir beslenme planı oluşturmanın ipuçlarını paylaşacağım. Öncelikle sağlıklı bir diyet için dengeli bir beslenme önemlidir. Tabaklarımızı çeşitli sebzelerle renklendirelim. Ispanak, brokoli, havuç gibi vitamin açısından zengin sebzeler, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri karşılar. Protein kaynaklarını da ihmal etmemeliyiz. Tavuk, balık, yumurta gibi proteinler, kas yapısının korunmasına ve güçlenmesine yardımcı olur. Ayrıca sağlıklı yağları da diyetimizden eksik etmemeliyiz. Zeytinyağı, avokado gibi yağlar, vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılar ve sağlıklı hücrelerin oluşumuna destek olur. Su tüketimini de asla ihmal etmemeliyiz. Gün içinde yeterli miktarda su içmek, vücudumuzun nem dengesini sağlar ve sağlıklı bir sindirim sistemine katkıda bulunur. Egzersiz yapmayı da rutininize dahil edin. Yürüyüş yapmak, koşu yapmak veya egzersiz videosu ile antrenman yapmak, sağlıklı bir yaşam tarzının olmazsa olmazıdır. Bunların yanı sıra, işlenmiş gıdalardan uzak durmak ve taze, doğal besinlere ağırlık vermek de sağlıklı beslenme planınızın bir parçası olmalıdır. Düzenli aralıklarla yemek yemek, kan şekerinizi dengelemeye yardımcı olur ve gereksiz atıştırmalıklardan kaçınmanızı sağlar. Unutmayın, herkesin vücut yapısı ve ihtiyaçları farklıdır. Bu nedenle, kişisel ihtiyaçlarınıza ve hedeflerinize uygun bir beslenme planı oluşturmak için bir beslenme uzmanına danışmayı ihmal etmeyin. Sağlıklı beslenme, uzun vadeli bir yaşam tarzı değişikliği gerektirir, bu yüzden kendinize zaman tanıyın ve küçük adımlarla başlayın. Sağlıklı beslenme ve aktif bir yaşam tarzı hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olun.